Arkadaşlar bugün sizinle birlikte Minecraft Survival serisi 4. bölüm. Evet. Ardı ardına Survival serileri geliyor. Ama bu son. Yarın başka bir şey gelecek arkadaşlar. Buna emin olun. Şimdi yüklensin bir hemen Survival serisi. SV diye kaydettim arkadaşlar. Şimdi 4. bölüm ardı ardına eğleniyorum ben ya. Ardı ardına 4 bölüm. Çocuklar da bağırıyor be. En son burada kalmıştık. Buradan devam ediyoruz. Şimdi Armadillo. Armadillo. Arkadaşlar benim içimden böyle bir ses var. Aynı yerlere gidiyorum. Yumurta. Arkadaşlar civciv çıkarsa durun bir. Civciv çıkarsa şimdi köy bulacağım demektir. Köy bulamayacağım. Bölümde de köy yok galiba. Neden bu kadar köy istiyorum ben ya? Acaba madene mi gitsem diyeceğim de yok ya. Maden istemiyorum. İlk sen durduruyorum arkadaşlar. Tekrar geldim arkadaşlar. Gece mi oluyor, bana mı öyle geliyor? Aynı yerleri dolaşmaktan bıktım bıktım. Oha. Şuradan hemen akıntıya kapılmadan atladım. Ya yine ağaç ya, yine ağaç ya. Dün de bu ağaçlar yüzünden sabote edildim. Çıktım. Hey. Ben yatağımı koyuyorum. Ah, uyuyorum arkadaşlar. Ah, uyandım. Bayağı eğlenceli. Rüyamda garip şeyler gördüm. <laughs> Dümdüz. Tamamdır. Belki bir ok bulursam güzel olur. Arkadaşlar şimdi artık yaratıklar tarafından sabote edilemiyorum. Çünkü yatağım var. Civciv. Yine oradaki şeyleri köy diye gördüm. Bir önceki bölümde de onları köy diye görmüştüm.
Gidip gidip bir önceki bölümde de demiştim. Şimdi gidip gidip yine aynı köy bulursam çok sinirim bozulur. O kadar yürüdüm. O kadar macera yaşadık. Koyun. Baş düşmanlarım. Koyunlar. Etini de alırım. Şu dağa bakın. Tam tırmanmalık. Artık arkadaşlar her şeyi taştandı. Sanki ejderha oraya ateş etmiş gibi olmuş. Baksanıza ya, çok çabuk kırıyor. Hobaley. Allah, atlayamadım. Arkadaşlar sesim niye böyle geliyor diyeceksiniz. Biraz hasta gibiyim arkadaşlar. Oo, kömür cenneti. Meşale yapalım. Hazırda dursun. Tamamdır. Umudum var arkadaşlar bu bölümde köy bulacağım diye. Daha önce bu ormanlara geldiğimi hatırlamıyorum. Hayır, harbiden ejderha sıkmış gibi buraya. Şuradan gideceğim. Hızlıca. Gece mi oluyor yine? Nasıl gece? Hemen gece mi oldu? 5 dakikada bir oluyordu gece. Daha olma. Aa, bu çamur galiba arkadaşlar, bu blok. Ay. Yan düştüm sandım. <clears throat> Oo. Daha çok heybetli. Tırmanayım mı arkadaşlar? Bayağı şey var orada. Baksanıza daha. Orada niye lav akıyor? Çalışma masamdan hemen ben bir meşale yapmak istiyorum.
Meşale yazalım hemen. L 2. Tamamdır. Niye meşaleyle kırıyorsam? Olsun. Nek. Buradan devam. Yine mi ya köy bulamayacağım ben bu bölümde? Bulmak istiyorum artık. Bulmak, bulmak. Nek. Tamam. Buradan mis gibi çıkıyorum daha. Buradan nereye? Yalnız buradan düşersem ölürüm. İki tane toprağım vardı. Nerede o toprağım? Ha, bir sürü bloğum var. Yes, onlarla kurtulabilirim. Çünkü bu dağ bayağı yüksek. Dağ var. Tamamdır. Uy. Hemen buradan blok. Oo, oyun biraz laga girmişti. Toprağımız bitti. Sıra geldi gri yün. Şimdi böyle koyalım. Heh. Sıra beyaz yün. Bütün bloklarımı harcadım ama neyse. Feda olsun. Ah. Daha ne kadar var? Daha çok az var. Aa, yes be. Bunları alıyorum. Yoluma devam. Bak yetmezse üzülürüm. Tamam. Gerisini de böyle çıkarım artık yani. Tamam, buradan böyle çık. Buradan rahatça çıkıyoruz. Buradan böyle ev. Hayır ya. Buradan böyle olmadı. Tamam böyle. Buradan düşersek ölmez miyiz arkadaşlar ya? Ölürüz. Heh. Arkadaşlar böyle yavaş yavaş çıkıyoruz işte.
Ah, demir, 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 demir. O demir madeni bulduk. Hemen alalım demirleri. Oy. Yes. İlk demir eşyaları yapacağız galiba. Ama benim son bir tane daha demire ihtiyacım var. Onları alıyorum. Böyle koyayım. Hayır. Ha. Sonra böyle kırayım. Hemen toprağımı alayım. Tamam. O da var. Tamam. Ya daha çok mu var be? Tamamdır. Daha 5 blok, 6 bloğumuz daha var. Buradan tırmanırım. Demir, demir, demir. 2 tane daha demir var. Ne güzel hayat ya. Böyle böyle kaza kaza demir. Ay. Hemen şunu da kıralım. Huu, demir cenneti. Şu demirlere bakın arkadaşlar. Hepsi geliyor. Uuu. Demir. Demir vallaha. Çok güzel be. Alalım şuradan. Yes. Artık demir eşyalara geçeceğiz. Bakayım kaç. 10 demir. Var ya, bayağı güzel. Buradan kırdığım taşlar da bana bayağı işe yarayacak. Şuradan. Tamam. Son 2'yi de şöyle kullanırım. Lan. Hah. Kazmam kırılacak artık. O kadar çok kazıyorum ki. Ben niye böyle kırıyorum? Hızlıca böyle kıralım diyeceğim de. Demirler, demirler. Creeper. Özür dilerim. Creeper, creeper.
Bu arada ben bu Creeper'a, çok güzel bir Creeper bu. Buradan bir sürü demir alıyorum be. Serinin en mutlu günü galiba bu. Buradan düşmem. Düşmemem lazım. Arkadaşlar kim bilir belki zırh bile yaparız ya. Yes. Uyuyalım arkadaşlar. Allah, korktum arkadaşlar. Bir kapı. Arkadaşlar böyle bir manzarada kim uyumak istemez be. Hadi uyuyalım bakalım. Sonra buradaki bir demirleri alırız. Uyuduk. Hemen şu demirlerimizi alalım. Oy demir cenneti. Demir demir. Aldık. Bu daha ne verimliymiş be. Oho. Demir kasıyoruz. Oo, çok heyecanlıyım. Bir de bunları eriteceğim arkadaşlar. Da benim yakıtım toplamam gerekiyor. Yakıt toplayacağım ben arkadaşlar. Arkadaşlar hemen yakıt toplayacağım. Sonuçta verimli bir daha. Tamam. Arkadaşlar burası da kömür cenneti ya. Yakıtımızı da buradan alalım hemen. Oh! Tehlikeli. Çok tehlikeli. Yakıtları da topluyoruz. Gel buraya kömür. Allah! Kıramadım. Hem XP kasıyoruz hem demir topluyoruz. Ama burada da bir tane demir var. O gelmez. Oh! Hemen şöyle kıralım. Kazmayla. Yalnız kazmam kırılacak ya.
Yalnız arkadaşlar ben buna zırh bile yaparım ve zırh zırh. Kazma, dayan kazma. Arkadaşlar sen videoyu durduruyorum. Arkadaşlar buradaki kömürlerin hepsini aldım. Şunları da alayım. Bayağı eriteceğiz çünkü. Bize sağlam bir ocak lazım. Sağlamın da sağlamı. Hemen ocağımızı da yaparız. Bizden rahatı da yok sonra. Eşya masasına geliyoruz. 30 demir toplamışım. 30. Bir ocak yapalım be. Ocağımız olmasın mı? Ocak. Kaç demir istiyor? Ha, 2 tane. Hemen toplarız. Sıkıntı değil. Tamam. Artık ocak yapabiliriz. Bir tane yapalım hemen. İnşallah kömürümüz yeter. Aha! Düşüyordum yine. Arkadaşların kalan şeyleri de yaparız. Bir tane daha demir. Alalım mı? Alalım. Arkadaşlar cennete gelmişiz ya. Haberimiz yok. Aa, şurada da var. Sonuçta neresi beleş oraya yerleş derler. Hemen demirler kasılıyor. Ben böyle giderse bu dağdan bir stek alırım ya. Ha, bizim dağımız. Arkadaşlar bu videoya atabildiğiniz kadar like atın. Çok eğlenceli bir video. Devam ediyoruz. Birazcık daha demir atalım mı be? Atalım. Yakıtımız mı yok be? 6 demir külçemiz var. 6 tanesi pişmiş. İyi pişiyor be. Ah! Hadi yine demir alalım. Şuraya düşsem bir şey olmaz. Bloğumuz var mı? Olsun lütfen olsun. Arkadaşlar haritaya ihtiyaç yok. Ben bunu neden yaptım zaten bilmiyorum. Şuna tutamaç olarak kullanıyorum. Alalım. O daha var. Aldık. Kazmam kırılacak. Dayan kazma. Aldık mı biz o demiri? Almışız.
Ölmememiz lazım. Tamamdır. Keşke bloğumuz olsa be. Ben neden yine buraya indim? Hala bilmiyorum ben neden buraya indim. Kazmam kırılacak artık, yeter. 15 demir külçesi olmuş bile. Kaldı 21. Bu yakıt bize yeter de artar artık arkadaşlar. Ben az sanıyordum yakıt. Yetermiş ya. Ben burada bekleyeceğim arkadaşlar. Demirler olduğuna görüşürüz. Arkadaşlar demirlerin pişimi neredeyse bitti. 4 tane falan kaldı arkadaşlar. Yakıt da yetti yani. Aa, daha birazcık daha demir varmış. Onları da atmayı unutmuşum, pardon. Ben yine pişirmeyi bekleyeceğim arkadaşlar. Bay bay. Arkadaşlar demirlerimiz pişti neredeyse. Bir tane kaldı. 3 2 1 pişti. Yes be. Alalım şu demirleri. Şunları da şuraya koyalım. Ya. Anladık anladık, tamam. Hemen yapıp arkadaşlar videoyu bitireceğim. Biraz savaşa giriyoruz ya. Yanlışlıkla şuraya geçelim. Arkadaşlar 1 2 3. Aa, bir set çekeceğim ben arkadaşlar. Ne? Ha. Arkadaşlar ses şu anlık göğüslük yaptım. Bir kılıçla şey de yaparım arkadaşlar sonraki bölümde. Önce bir full set olayım. Fam. Bu. Son bu. Yaptım arkadaşlar. Hemen giyeyim şu setleri. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Video hoşunuza gittiyse like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.